Güzel. Daha seksi bak.
Ali de yakıştı kıza.
Çok güzel.
Saçmalama.
Bir kare daha. Evet. Gülümse.
Ay nöbetler de bitti, hafta sonu rahatız. Akşam ne yapacaksın?
Çok şükür. Ali'ye gidip Mehmetcan'ı alacağım. Al.
Programınız var mı?
Yok canım, ne programı? Oğlanı daha karakoldan yeni topladık da gezdirecek değiliz herhalde. Babamız da aramıyor sabahtan beri. Ah.
Hayırdır? Bakıyorum Ali yarım gün aramıyor. Özleyi veriyorsun Sinem Hanım.
Saçmalama Allah'ını seversen.
Selamlar efendim.
Aa, orkestra şefi geldi.
Ne haber Yusuf?
Ya idare ediyoruz işte.
Hmm.
Haberler duyuldu mu?
Ne haberi?
Yani şu İngiltere'deki eğitime gideceklerin kim olduğu belli olmuş.
Bu kadar sırıttığına göre herhalde bunlardan biri de sensin.
Exactly.
Aa.
Hmm.
Aa. İyi, gözün aydın.
Mersi.
Allah üç ay Londra, rüya gibi. Hadi bakalım hayırlı olsun. Ee, başka kimler gidiyor?
Sen.
Hadi be.
Vallahi. Reşat Hoca ile konuştum. Listede senin de ismin var. Yani senin de gözün aydın canım.
Ha. Aydın. Yok Arzu. Yok olmaz üç ay. Benim oğlum burada tek başına. Tek başına ne yapacak çocuk ya?
Sinem, abartıyorsun tatlım. Ya üç ay senin düşündüğün kadar uzun bir zaman değil, inan bana. Ya babası ilgilenir, yetmediğinde de anne nerede yardımcı olur?
Ben ne yapacağım ya? Aa, üç ay oğlum olmadan kimse beni düşünmüyor.
Ay, arada atlayıp gelirsin. İnan bana kariyerinle ilgili böyle bir fırsat bir daha eline geçmez.
Söyleyince de kulağa hoş geliyor Londra.
Aynen öyle. Ya bak bu son dönemde yaşadığın şeyler, bu boşanma olayı falan iyice yıprattı seni arkadaşım. Biraz rahatlarsın, değişiklik olur. Belli mi olur? Belki hastane seni beğenir. Kalman için iş teklifinde bulunur. Ha? Londra'da devam edersin doktorluğuna. Oğlunu da alırsın. Yepyeni bir hayata başlarsınız.
Sen bayağı hayalperestsin ya. Yavaş gel kızım. Aa, üç dakikada attın beni dünyanın öbür ucuna.
Sen yeter ki iste kuzum. Her şey çok kolay olur.
Ya kolay, bekle kolay.
Daha. Senin öyle dışarıdan eve getirdiğin kebaplara benzemez. Bulmuşken bol bol yiyin hadi.
Daha ne yiyeceğiz babaanne, şiştim ben.
Oh, afiyet şifa olsun yavrum.
E ana, nene torun gününüz nasıl geçti? Tabii karakoldan sonra.
Bir güzel gezdik değil mi Mamacan?
Bu gelen anandır. Oğlum çanta hazır mı?
Hazır.
Hadi koş çantanı al Mehmetcan.
Gel.
Siz nasılsınız Esma anne?
İyiyiz çok şükür kızım. E, böyle ayakta olmuyor. İçeri girseydin bir çay içseydin.
Başka zaman.
Ha, evet anne, bir otursaydık hepimiz.
Yarın yine görüşürüz kuzum.
Hep beraber olmayacağız ki, sen bir yerde, babam bir yerde.
Mehmetcan.
Tamam. Görüşürüz babaanne, görüşürüz baba.
Hadi güle güle kızım.
Görüşürüz.
Benimkisi önemli değil. Ben babayın burnu sürtülsün diye oyalanayım burada. Ya senin bu halin ne olacak ha? Böyle yalnız ne yapacaksın?
Ne bileyim ana, bilmiyorum ki.
Ya Sinem? Hiç mi umut yok oğlum?
Of. Yok. Ya da varsa nerede ben bilmiyorum ana. Ben de ne yapayım? Akışına bıraktım, ne olacaksa olsun.
Yapma böyle oğlum. Sen yürekli adamsın. Daha gencecik yaşıyla babaya kafa tuttun oğlum. Hatırlıysan. Sen korkup kaçacak adam mısın? Bak ufacık çocuk neredeyse yalvaracaktı. Bir damla gözyaşına o çocuğun yazık değil mi ha? Bir de değilsen ki ne olacaksa olsun. E olur mu Ali? Olur mu yavrum?
Gelir bu koltuğa kurulur sevdalısı olduğu Fenerbahçe'nin maçlarını seyrederdi. Ben de sinir olurdum maç seyretmesine. Seyrederken kendinden geçmesine sinir olurdum. Ne güzel artık sinir olmak yok. Artık hiçbir şey yok. Ali de yok. Bütün maç geceleri sakin. Bütün maç geceleri akıllı uslu. Tıpkı bir oynar gibi. Güzel değil mi?
Evet evet, çok güzel. Çok güzel. Şapşal. Geri zekalı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.